Şu anda türbünün asemblajını görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir jeneratörün şase üzerindeki asemblajını görüyorsunuz. Bu yaw motorları zaten daha önce de anlattığım gibi naselin, yani türbünün rüzgara doğru dönmesini sağlayan motorlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi döner tabla dişlileri, bakın şurada döner tabla dişlileri görüyorsunuz. Bu döner tabla dişleri bu motorlar sayesinde dönüyor. Motorların altında da bir dişli var. Motorların dönmesiyle döner tabla da dönüyor. Bunlara yaw motorları diyoruz. Döner dişli tablası sleeve rings diye geçiyor. Bakın burada da monte edilmiş. Burası türbünün dönmesini sağlayan kısım. Dişli kutusu tam bunun üzerine geliyor. Yani yaw motorlarının üzerine kap, e, kaplayan kısım dişli kutusu oluyor. Şimdi buraya da şu iki kısma da şaft geliyor. Yani şaft, sonra dişli kutusu buraya geliyor. Az sonra da zaten daha net bir şekilde göreceğiz. Şimdi görmüş olduğunuz anahtarların büyüklüğüne göre jeneratör ve diğer büyük ekipmanlar buraya monte ediliyor. Bu şasenin arka tarafı. Tabii bu jeneratör de görmüş olduğunuz anahtarlar veya daha büyük anahtarlar vesilesiyle monte ediliyor. Bunlar elli e, ayarında anahtarlarla monte edilmektedir. Bu başlangıç halinde olan bir asemblaj. Biraz sonra as, e, asemblajı bitim halinde göreceğiz. Asemblajda da kullanmış olduğumuz kontrol paneli. Bu kontrol paneliyle birlikte e, rüzgar türbinin çalışıp çalışmadığını, yani Factory Acceptance Test dediklerimiz F A T olayını burada gerçekleştiriyoruz. İşte mühendislerimiz geliyor, burada bunu kontrol ediyor. Bakın kontrol panelini daha yakından görebilirsiniz. Ee, bu bilgisayar bağlantısı Mita Teknik'in. Burada da bakın P L C'yi görüyorsunuz. Bu şekilde yönlendirilmesiyle kontrol panelini çalıştırabiliyoruz. Burada zaten görmüş olduğunuz gibi. Ee, evet, bu şekilde topraklanma kablosunu sağlayacak kablo burada. üç faz elektrik, üç faz çıkışı da buradan görebiliyorsunuz. Yani üretmiş olduğumuz elektrik burada üç faz şekilde çıkışı var. Toprak, topraklanması burada. Soğutucular burada ve şalterleri görüyorsunuz zaten bu tarafta. Bu da kontrol panelimizin içi.
Burada da asemblaj halinde olan bir şaseyi görebiliyorsunuz. Şimdi burada tam tersine dişli kutusunun montajı yapıldı. Ama bu görmüş olduğunuz yerde işte jeneratörün e, montaj edildiği bir bölge. Şu anda dişli kutusunu içini görebiliyorsunuz. Bakın buradan rulmanları çok rahat bir şekilde görülebilir. Şu görmüş olduğunuz gibi bu tarafta şurada büyük dişliyi görüyorsunuz. Şuradaki bağlantı şaftla direkt bağlantılı olan kısım rulmanla beraber bir bağlantı halinde ve büyük dişliyi çevirip buradan bu taraftansa bu diğer taraftan hızlı e, devir yapılan bölgede de e, direkt kuplaja bağlı olarak jeneratördeki e, devirleri sağlayan kısım. Şaftı görüyorsunuz burada. Şaft e, az önce de göstermiş olduğum yere monta, montajı yapıldı. Direkt olarak da gördüğünüz gibi dişli kutusuna şu iki tane e, rulmanlar vesilesiyle de bağlandı. Rulmanlar tabii e, şaftın dönmesini sağlıyor. Onunla birlikte tabii laser alignment dediğimiz süreç gerçekleştirildikten sonra şaft e, dişli kutusuna monte ediliyor. Burada tamamen montajı bitmiş bir rüzgar türbini göreceksiniz. Şu anda tamamen montajı bitmiş rüzgar türbini görüyorsunuz. Evet, yirmi yıl dönen rüzgar türbünden sonra bu türbünün ne kadar değişik olduğunu görüyorsunuz. Az önceki yirmi bir yıl dönen rüzgar türbünde bir soğutucu görmüyordunuz. Artık soğutucu dişli kutusu içerisinde değil, dişli kutusunun yağ soğutucusu burada dışında duruyor. Şaft yine aynı şekilde bağlandı. Şurada görmüş olduğunuz, bakın şurada görmüş olduğunuz kanadın e, kanadın hidrolik sistemi göbeğin bağlanmasından sonra oraya olacak. E, bir saniye. Burada ışıklandırma sistemi de görebiliyorsunuz. How is this mounted to here? Okay, it's mounted there. And this side, where is this mount? Evet, burada soğutucu yine görüyorsunuz. Bakın yine burada e, rulmanları görüyorsunuz. Burada dişli kutusunun girişi, şaftı görüyorsunuz. Burada ayarlanmış hidrolik sistemler, pitch sistem için. Buradan geliyoruz. Işıklandırma. Evet.
Tamam. Disk sistemi görüyorsunuz. Kuplajla dişli kutusunu jeneratöre bağlı bağlantısını görüyorsunuz. Burada da yine disk sisteme ait ekipmanları görebiliyorsunuz. Buradan daha net bir şekilde kameraya çekebiliyoruz. Aşağıda yağ motorları görüyorsunuz. Evet. Biz bu yağın renginden dişli kutusunun iyi çalışıp çalışmadığını bakım onarım faaliyetlerimizde görebiliyoruz. Türkiye'de dökümünü yapmak istediğimiz e, göbek burada. Hap dediğimiz olay. Bakın boyu da epey var, ben epey var. Ben şöyle bir çıkayım. Yani görmüş olduğunuz gibi hap ciddi bir ebatlara sahip. Bu görmüş olduğunuz yirmi yıl elektrik üreten bir rüzgar türbününün revizyon hali. Bakın kuplajı daha takılmamış. Her şey revizyondan geçiriliyor. Ama yapmış olduğunuz yatırımın yirmi yıl sonra bile değer tutacağını görmeniz bizim açımızdan çok önemli. Bakın yirmi yıl elektrik üreten rüzgar türbünü halen daha kullanılmakta, revizyondan geçirilmekte. Bakın bütün ekipmanlar bazıları yenilenmiş, bazıları revizyondan geçirilmiş. Evet, yirmi yıl dönse bile halen daha değerini tutan bir, bir yatırım. Bu da en güzel kanıtı diye düşünüyoruz. Evet, az önce de belirttiğim gibi yirmi yıl elektrik üreten türbününüz olsa dahi bu türbünü alıyoruz, revizyondan geçiriyoruz ve yine piyasaya sunabiliyoruz. Bu görmüş olduğunuz şaseler e, İtalyan piyasası için hazırlanmaktadır. Burada görmüş olduğunuz e, parçalar tip brake dediğimiz e, kanatlara monte edilen, sonradan monte edilen parçalar.
Bu görmüş olduğunuz kanatlar total on üç virgül dört metre ama bu kanatların şu anki uzunluğu hemen hemen on iki metre, on bir metredir pardon. iki buçuk metresi az önce içeride görmüş olduğunuz tip breakler sağlıyor.